Mudurnu yolundaki kazada bir kişi öldü.
Normalde o değil.
Kaza sabah saat 8 sıralarında Bolu Yeni Safaköy mevkiinde meydana geldi. Arif K yönetimindeki minibüs, Dursun D yönetimindeki yem kamyonu ile çarpıştı.
SB 694 plakalı yem kamyonu.
Kazada minibüsteki yolcular Abdülbaki R, Sercan K, Ertuğrul Y, Sevgi Sarıoğlu ve kamyon sürücüsü Dursun D yaralandı. Sağlık ekiplerince yapılan müdahalede kazada ağır yaralanan Sevgi Sarıoğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılan incelemenin ardından Sevgi Sarıoğlu'nun cenazesi Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay yerine gelen Sarıoğlu'nun yakınları gözyaşlarına boğularak sinir krizi geçirdi.
SB 694 plakalı yem kamyonu.
Yaralılar ise olay yerindeki müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.